Bediüzzaman Hazretleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Hazreti İsa Aleyhisselam'la birlikte ahir zaman fitnesini tam olarak susturacağını söylüyor. Dinsizlik cereyanına karşı ayrı ayrı iken mağlup olan İsevilik ve İslamiyet, Hristiyanlar ve Müslümanlar dinsizliğe karşı ayrı oldukları için mağluplarken, ittihat neticesinde Müslümanların ve Hristiyanların birlikte yaptıkları ilmi mücadeleyle dinsizlik cereyanına galebe edip dağıtacak istidadındayken, dinsizliği tam olarak fikran susturmak üzereyken, alem-i semavatta cisni beşerisiyle bulunan şahsı İsa aleyhisselam, Allah katına alınmış olan Hz. İsa aleyhisselamın bizzat şahsı, o dini hak cereyanının başına geçeceğini, Hz. İsa aleyhisselamın şahsının Hristiyanların başında olacağını, bir muhbiri sadık, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir kadiri külli şeyin vadine her şeye gücü yeten Allah'ın vaadine istinad ederek, dayanarak haber vermiştir. Madem haber vermiş, haktır. Madem kadiri külli şey vaad etmiş, elbette yapacaktır. Üstadımız devrinde İsevilerle Müslümanlar ittifak etmemişti. Üstadımız devrinde Hristiyanlar da Müslümanlar da dinsiz ideolojilere karşı mağluptu. Yani Bediüzzaman Hazretleri döneminde iman hakikatlerinin anlatımıyla küfrün beli kırılmıştı, ama dinsizlik manen tam olarak ölmemişti, fitneler son bulmamıştı. Hadislerde Hz. İsa Aleyhisselam'ın gelişini anlatan en önemli olaylardan biri, Hz. İsa Aleyhisselam'ın Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın arkasında yani onun imamlığında namaz kılmasıdır. Bu mübarek olay aynı zamanda Hz. İsa ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın ittifakını, bu ittifak vesilesiyle dinsizliğin fikren tam olarak yenilip, Kur'an ahlakının tüm dünyaya hakimiyetini haber verir. Üstadımız bu konuyu şöyle anlatıyor. Hatta Hz. İsa aleyhisselam gelir, Hz. Mehdi'ye namazda iktida eder, tabi olur diye rivayeti bu ittifaka, Hz. İsa ve Hz. Mehdi öncülüğünde Hristiyanlarla Müslümanların birleşmesine, tüm Hristiyan aleminin Müslüman olmasına ve hakikati Kur'aniyenin metbuiyetine ve hakimiyetine, Kur'an ahlakının bütün dünyaya hakim olmasına işaret eder. Üstadımız döneminde tüm Hristiyan alemi Müslüman olmadığına göre, Hz. İsa aleyhisselam, Hz. Mehdi aleyhisselamın arkasında namaz kılmadığına göre, İslam ahlakı tüm dünyaya hakim olmadığına göre, zaman Hazretleri için Mehdi diyenler samimi davranmamaktadır. Hz. İsa aleyhisselam vesilesiyle tüm Hristiyan aleminin Müslüman olması, Hz. İsa aleyhisselamın Hz. Mehdi aleyhisselamın arkasında namaz kılması, Hz. İsa Aleyhisselam ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın ittifakıyla Kur'an ahlakının tüm dünyaya hakim olması, yaşayan her insan tarafından görülecek, şahit olunacak açık ve net olaylardır.